Mucizevi canlar, selamlar. Herkese mucizeler aksın. Bazı gün uyanırsınız, kendinizi çok ama çok kötü hissedersiniz sebepsiz yere. Bazı gün uyanırsınız, bedeninizde ağrılar hissedersiniz. Bazı gün uyanırsınız, kendinizi ağır hissedersiniz. Bir sebep yoktur veya havadan sudan sebepler vardır. Bu mümkündür. Niye bunu yaşarız canlar? Çünkü hepimiz sonsuz varlıklarız. Hepimiz o kadar fazla evrene bağlıyız ki Wi-Fi, kablosuz ağlarla olan her şeyden ama her şeyden direkt olarak etkileniyoruz. Bir yerde bir savaş olur. Oranın acıları, üzüntüleri bizim alanımızda çalışır. Bir yerde ormanlar yanar, hayvanlar katlolur. Oradaki ağrılar, sızılar bizim bedenimizde ve enerji alanımızda çalışır. Algılarız canlar. Hepimiz bu bedenin çok ama çok ötesinde sonsuz varlıklarız. Astrolojik olarak göklerde bir şeyler olur. Direkt olarak bizi etkiler. Psişik, sonsuz sünger boblarız. Öyle düşünün. Psişik varlıklarız, her şeyi algılıyoruz. Bu yüzden işte bedenimizde ve enerji alanımızda bu tip alanlar çalışır. Önce bunu bir bilelim. Ama siz izin vermezseniz hiçbir şey size etki edemez demiş Gandhi. Hiç kimse size izin vermeden size kendinizi kötü hissettiremez. Yani astrolojik de olsa, numerolojik de olsa, gökyüzünden de gelse, dünyada olan şeyleri de algılasak fark etmez. Bizim yaşadığımız her şeyi dönüştürme gücümüz ve potansiyelimiz var. Çünkü hepimiz birer sonsuz varlıklarız. Şunu unutmayın, harita haritayı aşmak için vardır. Yani biz o astrolojinin de ötesinde, göklerin de oradaki etkilerin de ötesinde sonsuz varlıklarız canlar. Oralar bize bilgi verebilir. Harita işte adı üzerinde harita. Bize yol gösterebilir ama biz hepsini dönüştürebilecek ve çok daha ötesine geçebilecek mucizevi varlıklarız. Aynı şekilde dünyadaki her şeyi algılarız. Üstümüze alırız, hatta çoğu bize ait değildir ve bizim zannederiz. Yani o yüzden nedensiz yere, sebepsiz yere, baktınız enerjiniz düştü, kendinizi çok iyi hissetmiyorsunuz. O zaman bilin ki bir şeyleri algılıyorsunuz. Ya gökyüzünü algılıyorsunuz, ya yeryüzünü algılıyorsunuz, ya etrafınızdaki insanların korkularını, kaygılarını, streslerini üstünüze alıyorsunuz. Bulunduğunuz binadaki insanların korkularını, kaygılarını alıyorsunuz. İş arkadaşlarınızın streslerini üstünüze alıyorsunuz. Bunu bir fark edin. Çoğunluğu, %99'u size ait değildir canlar. Ve bilin ki hepsini ama hepsini dönüştürebilirsiniz. Bunun en kolay yollarından biri, ne diyordum hep? Access'in milyon dolarlık aracı diyordum. Bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait dediğinizde zaten O sizden gider. Çünkü çoğunlukla size ait değildir. Atalara, etrafımıza, geçmişe, bambaşka alanlara aittir. Yeryüzüne, gökyüzüne bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait. Enerji dönüşene kadar yaptığınızda üstünüzdeki o ağırlığın gittiğini, enerjinizin dönüştüğünü ve tekrar o sonsuz varlık potansiyellerinize açıldığınızı kolaylıkla göreceksiniz canlar. Dönüştürmenin mucizevi yoludur. Direkt uygulama videosu da benim YouTube'da var. Bu kime ait diye yazarsanız eğer, lütfen o videoyu da beraber eş zamanlı olarak yapabiliriz her bunaldığınızda. Galiba başta 2 dakikada bütün sıkıntılarınız bitecek gibi bir başlık olması lazımdı ama bu kime ait? İçeriği bu. Lütfen bunu da yapın. Dönüştürün. Üstünüze almayın. Katkı olsun canlar. Mucizeler aksın.